Evet.
Sorusunu okuyamamıştın.
Hı hı.
Japonca nasıl çalışılıyormuş sorar mısın? Ben çalışıyorum da başlardayım daha. Yani çalışmak için taktik sormuş.
Çalışmak için taktik.
Aynen, etkili çalışma yöntemleri falan.
Abi benim çok bir çalışma yöntemim olduğunu söyleyemem. Yani çok çalışmadım ben. Yani benim Japonca bilgim tamamen ve tamamen şeyden geldi. %90'ı animelerden geldi. Dediğim gibi 4 yıl boyunca anime çevirisi yapmak sonucunda insan ister istemez bir şeyin, yani İngilizce altyazılardan çeviriyordum başta.
Çeviri yapa yapa. Hı hı.
Bir şeyin hem İngilizcesini hani yani anlayıp sonra bir de Japoncasını duyarken, bir yandan çevirirken Japoncasını duyarken ister istemez bir noktadan sonra anlamaya başlıyorsun. Hani beyin kendi kendine artık algılamaya başlıyor ikisinin bağlantısını kurup. Ben de öyleydi. Daha sonra işte şeyden Taksim'deki Japon Kültür Merkezi'nden 6 aylık bir gramer eğitimi aldım. Yani anlıyordum söylediğini ama kendim cümle kuramıyordum. Cümle yapılarının nasıl olduğunu bilmediğim için. İşte 6 aylık bir gramer eğitiminden sonra da o kursta aldığım 6 aylık gramer eğitiminden sonra da yani rahatlıkla günlük konuşmaları halledebilecek noktaya gelmiştim işte. Bu arada galiba şuraya gitmem gerekiyor benim. Şu herhalde. Bir saniye.
Biri gitmen gereken yeri yazmış. Abi şu an girdiğin yerin girişinin direkt üstündeki yer gitmen gereken. Tam olduğun yerden yukarı aşağıdan ayrılma demiş.
Şu mu acaba ya? Face Face key dedi, şu mu acaba? Şuraya nasıl çıkarız? Buradan çıkılan bir yer yok gördüğüm kadarıyla, değil mi?